Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Trik Trek, Trekking, Rumeli Kavağı'nda başladık. Rumeli Feneri'ne doğru yol alıyoruz.
Evet.
Harikulade, şahane bir göletin etrafında mola verdik.
Çok güzel hava. Çok.
Öncelikle tanıyabilir miyim ben sizleri?
Ben Yorgo Haristakis.
Yorgo Bey,
Buyurun.
ben sizleri sosyal medyada takip ediyorum. Fakat ilk kez Trik Trek'te karşı karşıya geldik.
Karşı karşıya.
Bugünkü etkinlikle alakalı kısa bir değerlendirme alsak.
Bugünkü etkinlikte e, kısa bir etkinlik şöyle değerlendirme yapalım. Bugün biz aslında başka bir yere gidecektik. Fakat reklamımızı gördüğümüz için sosyal medyada parkurları da bildiğimiz için buraya gelmeyi tercih ettik. Ve buraya gelip de sizinle tanışmak varmış. Ondan da mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Parkur hakkında bir değerlendirme alsak. Kolay, orta, zor anlamda.
Orta, orta parkur ama oldukça güzel. Oldukça keyif veriyor.
Aslında yeni başlayanlar için de ideal bir parkur.
İdeal parkur. Evet, çok çok ideal bir parkur.
Hangi semtten geliyoruz?
Avcılar.
Avcılardan.
Avcılardan geliyoruz.
Oldukça uzak bir nokta.
Oldukça uzak bir nokta ama değer.
Benim her grupta herkese sormuş olduğum çok zor bir soru var.
Buyurun.
Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı ne söylemek istersiniz?
Sizlerle ilgili bu tür etkinlikleri doğayla herkesi doğaya bekleriz.
Doğa yürüyüşleriyle alakalı. Vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Her şey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Amin. Hepimize çok sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizleri de tanıyabilir miyim?
Zeynep ben.
Zeynep Hanım, Yorgo Bey'le bugün Mehmet Ali Doğan Bey'in Trik Trek etkinliğindesiniz.
Evet.
Rumeli Kavağı'nda başladık ve Rumeli Fener'e gidiyoruz.
Evet. Hı hı.
Şahane bir gölet. Sizlerin de görmüş olduğu gibi harikulade bir etkinlik.
Evet. Hı hı.
Etkinlikle alakalı kısa bir değerlendirme alsak.
Çok güzel. Zaten doğada olmak güzel. İnsanı mutlu ediyor, keyif veriyor. Eee, o yüzden, eee, şehirden kaçıp buraya geliyoruz. Yani şehirde vakit geçirmek istemiyoruz.
Parkur orta zor kolay.
Parkur parkur kolay.
Kolay.
Çok kolay, evet.
Yani herkesin ilk başlayanlara yürüyebileceği bir parkur.
Evet, evet.
Yürüyebilir parkur.
Peki aynı soruyu size de sorsam, bizleri izleyenlere doğa sporları ile alakalı ne söylemek istersiniz?
Eee, yani şehirde, eee, olmak, eee, güzel değil. Doğada olmak daha güzel. Eee, yani doğanın doğada olmak, burada keyif keyifli vakit geçirmek, eee, insanlarla beraber olmak gayet güzel.
Keyif.
Peki ben de vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun.
Hepimize.
Azmi abi, seni yakaladım.
Söyle abisi.
Yeşil ışığı yakaladım.
Eyvallah.
Öncelikle merhabalar diyorum.
Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olasın Azmi abicim. Bugün Mehmet Ali Bey'le tekrar seninle bir aradayız.
Ee, ne mutlu bize.
Güzel bir etkinlik.
Evet.
Parkur kolay.
Aynen öyle. Biraz kolay, biraz zor. <laughs> Evet.
Yok, zor değil. Senin işin zor yok. Trekking gruplarının bence en genç elemanı sensin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hepimiz böyleyiz.
Maşallah diyelim.
Allah hepimizi korusun.
Efendim bakıyorum bunlar herhalde kankalarımız galiba.
Bunlar Trik Trek'in bunlar müdavimleri.
Evet, aynen öyle.
Bugünkü parkur kolay diyorsunuz.
Evet, kolay sayılır.
Yeni başlayanlar için ideal bir parkur.
Evet, hava da çok güzel. Tam yürüyüş havası.
Azmi abi, herkese sormuş olduğum bir soru. Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı, doğa sporlarıyla alakalı ne söylemek istersin?
Eğer genç kalmak istiyorlarsa bunu yapacaklar. Başka yolları yok.
Şekil A'da göründüğü gibi.
Yani <laughs> aynen öyle.
Seni çok seviyorum.
Ben de hepimiz ya.
Kendine çok iyi bak.
Aynen öyle.
Her şey gönlünce olsun.
Hepimizin Allah bu günleri elimizden almasın.
Amin diyorum.
Yürüyerek gidelim istiyorum.
İnşallah.
Hadi.
Güzel etkinlikler.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Evet, Trik Trek, Trekik Mehmet Ali Doğan Bey. Öncelikle merhabalar diyorum.
Merhaba, bugün Anneler Günü.
Evet.
Bütün e, annelerim ve anne olacaklarım Anneler Günü'nü kutluyorum.
Anneler Günü'nü kutluyoruz. Teşekkür ediyorum güzel temennilerden dolayı. Bugün Rumeli Kavağı'nda başladık.
Doğrudur.
Kuş gözlem evine çıktık.
Doğrudur.
Daha sonra harikulade güzel bir göletin etrafında mola verdik.
Koç Üniversitesi'nin arkasından dönerek e, özel bir adı var mı bilmiyorum ama biz buraya Yeşilgöl dedik. E, bu arada mola veriyoruz. İşte gördüğünüz atmosferi, çekimleri yaptım muhtemelen.
Her geçen gün grup katılımcı sayısı artıyor.
Doğrudur.
Bunu neye borçluyuz?
E, pandemi sonrasında insanlar daha çok doğaya çıkma arzusu içerisinde kendini daha özgür hissediyor. E, mevsim de e, davet ediyor. Çok doğal değil mi?
Doğrudur. Eşiniz artık sizlere katılıyor.
Hı hı.
Kedilerden kurtuldu zannedersem.
Yok, kedilerden kurtulamadık. Kediler evde hala başrol oynuyor. Dün biraz geciktik diye evde bardaklar
Uçmuş.
Uçmuş mu?
yerlerde kırılmıştı bayağı. E, iki kedi var.
Küstü bana.
Onlarla uğraşıyoruz.
Bundan sonraki haftalarda nasıl bir program bekliyor bizleri?
<clears throat> Gücümün yettiği, olanaklarımın el verdiği ölçüde her pazar muhakkak yürüyüş yapacağız.
Etkinlikler devam edecek.
Hı hı.
Parkurlar ekseriyetle orta, zor, kolay.
E, orta zoru tercih ediyorum ama biraz e, kilometreyi çok böyle ısrarlı bir şekilde kaç kilometre kaç kilometre diye soruyorlar. <laughs> Ona gerek yok. Geldikleri zaman aynı havadaki hissedilen sıcaklık gibi o uzun kilometreleri hissetmeden sanki beş kilometre yedi kilometre yürümüş gibi evlerine dönebilirler. Ama ben neticede on sekiz on dokuz yirmi kilometre yürüyorum.
Anlıyorum. O zaman ben şunu söylemek istiyorum. Bizleri izleyenler, özellikle doğada yürüyüş yapmak isteyen yeni insanlar sizin grubunuzu tercih edebilir.
Her zaman herkes gelebilir. Çünkü gördünüz her yaştan, her kategoriden insan var.
Her kategoriden.
Ot toplamayı da seviyoruz, çiçek toplamayı da seviyoruz, fotoğraf çekmeyi de seviyoruz.
Evet.
Ama mümkün mertebe bedenimizi soğutmadan yolumuza devam ediyoruz.
Son soru, herkese sormuş olduğum klasik bir soru. Çok zor. Bizleri izleyenlere doğa sporları ile alakalı nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Ee, ağırlıklı bir şekilde gördükten sonra bize ne, niye haber vermediniz diye sitem şikayet eden çok oluyor ama Sabah havayı görüp de aldanmasınlar. Hava eninde sonunda gene güneş oluyor, gene sıcak oluyor, gene güzel oluyor. Hareketlendiğimiz zaman zaten kendi bedenimizde kendi havamızı ısıtıyoruz.
Evet.
E, ister istemez erinmeye
Üşenmesinler, doğaya gelsinler.
boş versinler, üşenmesinler, doğaya gelsinler, keyfini çıkarsınlar. Büyük enerjiler toplayıp günlerce mutlu olacakları bir e, huzura kavuşurlar diye umuyorum.
Ben de vermiş olduğunuz güzel temennilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum.
Güzel etkinlikleriniz olsun.
Teşekkürler.
Efendim öncelikle merhabalar diyorum.
Merhaba.
Tanıyabilir miyim ben sizleri?
Coşkun Özçelik.
Coşkun Bey, bugün Trik Trek'le beraberiz.
Evet, doğru.
Bu gruba ilk kez mi katılıyorsunuz yoksa müdavim mi?
Yok, müdavim.
Müdavim.
Evet.
İsim vermeyelim. Başka gruplar var mı?
Vardı. Önceden vardı.
Şu an yok.
Yok. Başka grup yok.
Parkur hakkında bilgi alsak kolay, orta, zor.
Şu ana kadar yürüdüğümüz şey orta.
Benim yapmış olduğum tespit şu. Gerçi genelde katılımcılar da aynı fikirde. Yürüyüşe ilk başlayan kişiler için ideal bir parkur.
Doğru. Doğru.
Doğa sporları ile alakalı özellikle trekking, hiking veya dere yürüyüşü, kışları kar yürüyüşü hakkında en revaçta olan sizler için hangisidir?
Kar yürüyüşü çok merak ediyorum aslında. Bir kere yaptım. O da çok da bir kar sayılmaz yani.
Evet.
Az kar vardı. Ee, ama trekking daha çok ilgimi çekiyor yani.
Daha çok.
Evet.
E, kamp olarak
Kamp, e, yaz kampları.
biraz zamanla alakalı biraz gerçi kamplar.
Evet. E, yaz kamplarına gidiyoruz. Hani e, bizim yaşam tarzımız öyle diyeyim.
Anlıyorum.
Şey, tatilimiz kamplarda geçiyor. Ama şeylerin hani yürüyüş kamp şeklinde bakalım ilk defa e, Balıkesir Gönen'de işte on dokuz Mayıs birkaç gün kaldı.
Mayıs'ta da Artema'ya açılıyor biliyorsunuz.
Artema. Artema.
yüz otuz küsur kilometresi geçen yıl bu aylarda açıldı. Kısmetse Mayıs ayının sonlarında iki yüz yetmiş altı kilometreye zannedersem tamamlanacak. Uluslararası düzeyde bir yürüyüş parkuru.
Oo, çok güzel.
Likya'ya alternatif.
Hmm, çok güzel. Daha da yakın.
Dere yürüyüşleri var mı?
Yok.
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 Peki son olaraktan bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı ne söylemek istersiniz?
Yani e, şehirde yaşayıp böyle bir şeyin farkına varamayan belki yaşayanların yüzde doksanı. Ne yazık ki böyle bir yaşam var ve fark etmiyorlar. Yani ben herkesin bu şeyi yapsın e, isterim.
Aktivitelere katılmasını istiyorsunuz.
Evet, evet.
Vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Teşekkürler.